Herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te artık takım oyunları sona erdi. Bundan sonra herkes bireysel mücadelesine odaklanacak. Artık herkes kendi tabağı, kendi stratejisi ve kendi kaderiyle baş başa. Bu ödül oyunu da tam bu yüzden çok önemli. Şefler ödülü açıkladığında yarışmacılar sevinçten adeta havalara uçtu. Çünkü bu oyunun kazananı tam 100.000 TL nakit para ödülü olacak. Ama asıl sürpriz bundan sonra geldi. Danilo Şef bu nakit ödülünün üstüne bir de muhteşem fırsat ekledi. Ödül oyununun final etabını kazanan yarışmacı Mart ayında İtalya'da gerçekleşecek efsanevi bir gastronomi turuna davet edilecek. Kazanan kişi şeflerle ve restoran ekibiyle birlikte bu özel tura katılıp unutulmaz bir deneyim yaşayacak. Yarışmacılar bu ödülleri kapmak için mutfakta adeta savaşacak. Bu yemeğin konsepti ise derin yağda pişen yemekler. Gecenin sonunda ise tüm yarışmacılar arasından sadece iki kişi sona kalacak ve büyük ödülü o iki isimden biri alacak. Biz bu tarz oyunlarda Çağatay'ın biraz daha oyuna yüklendiğini ve Ayla ile beraber son ikiye kalabileceğini düşünüyoruz. Peki sizce 100.000 TL'lik büyük ödülü kim kazanacak? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.